Evet arkadaşlar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İlk bakış atacağımız yeni bir oyun ile daha karşınızdayım. Gördüğünüz üzere tren simülatörü efendim. Train Simulation World beş. beş değil ama beş. Çünkü ben öyle söylüyorum. <laughs> Her neyse. Ee, görmüş olduğunuz üzere zaten adından belli. O- oyunun olayı simülatör, tren simülatörü. Farklı farklı mevzuları var. Ee, bir iki şey yapmaya çalıştım. Bana çok karışık geldi. Dilerseniz şöyle serbest bir tane e, yol açayım. Oradan hem oynayalım hem anlatayım. Burada quick play yapabiliyorsunuz. Direkt rastgele bir şey atıyor önünüze. Ee, burada rotanızı kendiniz seçiyorsunuz. Burada treni seçiyorsun. Ben şöyle senaryo tarzı bir tane seçeceğim. Burada bunlar açıkta kullanabiliyoruz bunları. Zaten sağda gördüğünüz üzere difficult, difficult <laughs> Hindis, Hindu'ya bağladım. Zorluk seviyesi gözüküyor. Birkaç tanesi beş seviye. Arası da yok yani. Bak şu beş, şu da beş. Bunlar zor belli ki. Yani zordan kastım karmaşık yani. Ee, en son şununla denemişim. Dilerseniz bununla bir deneyelim. B R dört yüz on bir D B. Bunu seçelim. Bak seçince iki tane de güzergah çıktı. Bu biraz daha orta ve süresi de kırk beş dakikalık bir yolmuş sanırım. Ee, yani benim anladığım o en azından. Bu da daha kolay, daha basit, yirmi beş dakikalık. Ben şöyle amaç zaten size göstermek. Ben de daha çözemedim oyunu. Yani size bu kaydı almadan önce birkaç kere denedim. Yani gerçekten tren kullanmak öyle kolay bir iş değilmiş. Bir sürü önünde düğmesi var, kontrol şeyi var yani tuşu var, her şey ayrı ayrı. Gerçekten Allah kolaylık versin diyoruz. Evet, direkt böyle tren içinde başladık. Şimdi, eee, kapıları mı açacağız? Görmüş olduğunuz üzere ha, yolcular bak sol üstte görüyorsunuz, yolcular biniyor. Kapıları kitle dedi. Kapılar. Kapılar. Ha, buradaymış onun tuşu. Mesela böyle. Evet, iki tarafı da kapat dedim. Ötüyor zaten dıt dıt.
Akşam üzeri yolculuğu. Ha. Akşam üzeri de değil artık, akşam olmuş yani. Evet, şu arkadaşla şöyle gaz, gaz vereceğiz. <laughs> Güç vereceğiz. Şöyle yüzde altmış iki, işte altmış altı olsun ya. Şöyle bir ufak hızlansın bakalım. Ya da yetmiş altı olsun. R iki ile gaz yapıyoruz. Ee, yani hız veriyoruz. R bir ile de fren yapıyoruz. Zaten sağda görüyorsunuz hızımızı. Orada bir tane küçük beyaz bir nokta var. O bizim şu anki hız limitimiz. Bak şu an düştü bir anda. Hemen vitesi, hızımızı düşürerek şey yapacağız. Çünkü şu an döndüğü için driver assist. Evet, şu an tabii istasyondan çıktığımız için evet biraz hızlanabiliriz şimdi. altmışa kadar çıkabiliriz. on dokuz kilometrelik bir yolumuz var önümüzde. Tabii ki ben bu yol kısmını biraz hızlı saracağım bu videoda. Tamamını size izletmeyeceğim çünkü uzun bir video olur. Benim amacım size göstermek. Gördüğünüz üzere bu mesela bu trende tuşlar daha böyle az geldi gözüme. Ben de bunu ikinci kez falan kullanıyorum. Ha, burada da varmış bir şeyler. İşte üzerine geldiğinizde zaten neyin ne olduğu yazıyor ama karışık yani. Ben şu an için ilerlemeyi ve durmayı biliyorum. <laughs> İşte şurada mesela kornamız var. Böyle. Evet, burada frenimiz, şu gazdı zaten. Gaz dediğim işte ileri doğru hız veriyoruz. Pantograf, yani bunu bilmiyorum mesela. Bilmediğim şeye de dokunmuyorum bunları. Bilmiyorum, çok detaylı. Hani simülasyon oyunları biliyorsunuz günümüzde çok popüler. Ee, sizin de aranızda eğer seveni varsa bana hani otobüs, tır fark etmez, tren de olsun yeter ki simülasyon olsun diyorsanız, e, bu sizin için güzel bir oyun olabilir. Yani bu tarz simülasyon oyunları pek benlik değil. Yani sevdiklerim var ama böyle tren pek ilgimi çekmiyor, onu söyleyebilirim. Şu an hızı sona aldım bakalım. Maksimum yaptık. Yavaş yavaş hızlanıyoruz. yüz otuz kilometre hıza kadar çıkabilirim şu an. O beyaz nokta sağda gördüğünüz üzere, e, oraya kadar yükseldi. Şöyle bastığımızda haritayı görüyoruz. İşte biz buradan çıkışımızı yaptık. Böyle ilerliyoruz. Yolumuz düz, gayet basit, kolay. Şuraya ulaşacağız.
Ee, burada işte çeşitli ekranlar var ama hani beni, ben bunları anlamadım. Yani birkaç kere oynadım. Tutorial'da da anlattı şöyle de böyle de ama, e, oyun da şimdi Türkçe değil. Türkçe olmayınca affedersiniz mal gibi kalıyorsunuz yani. En azından ilerlemeyi ve durmayı <laughs> biliyorum. Bu benim size oyunu göstermem için yeterli bir sebep. Bu kadarını yapabiliyorum en azından. yüz kırk kilometre hıza çıktık şu an. O beyaz noktaya kadar zorlayabiliriz. Sonra zaten yavaşlayacağız. Bu arada oyunun fiyatından da bahsedeyim ben size. Ee, tabii ki şunu söylemem gerekir. Bu oyun PlayStation Plus, e, aboneliği içerisinde kütüphanede bulunuyor. Eğer PlayStation'ınız varsa ve abonelik hizmetinden de faydalanıyorsanız bu oyun abonelik hizmetinde var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ee, bunu da söyledikten sonra <clears throat> Steam'de oyun, gerçi ben size tam şu an vites düşüreyim de dur. Konuşurken hız sınırını aşmışız. Şöyle biraz dörde düşüreyim. Azalacak mı acaba? üçe düşüreyim. Neyse şu an böyle dursun. Ee, ne diyordum? Oyun Steam'de kırk dolar arkadaşlar. Ee, Epic'te yedi yüz liraydı. Yanlış görmediysem yedi yüz liraydı. Ben gerçi tam şu anda, e, şey yapacağım. Yazı olarak videoya ekleyeceğim. Ee, oradan da bakabilirsiniz oyunun fiyatlarına. Xbox tarafında bin dört yüz elli lira. Standart Edition fiyatları bunlar tabii ki. PlayStation'da da bin altı yüz lira. Arada bir, e, yüz elli liralık fark mevcut. Ee, ama dediğim gibi fiyatlar bunlar. Ben PlayStation'dan oynuyorum. Zaten beni bilenler biliyor. Benim oynadığım tüm oyunlar konsolda. PlayStation beş tarafında. PlayStation tarafındayım yani. Ee, abonelik hizmetinden faydalanıyorum. Aboneliğe yeni eklenen oyunlar arasında. Yakın zamanda eklendi. Tabii siz bu videoyu ne zaman izlersiniz o ayrı bir mesele ama sonuçta abonelik de var. Bunu bilmeniz yeterli. Fiyatlardan da bahsettik. Yani oyun dediğim gibi çok da üzerine konuşacak bir şey yok. Birçok ayar var. Ne olduğu belli. Hani işte tren var. Kullanıyorsun. <laughs> Mevzu bundan ibaret. Da önümüzde dokuz nokta sekiz kilometrelik bir yol var. Ee, şimdi tabii ki ben bu kısmı sizin için hızlandıracağım.
Evet dostlar, yolun sonuna yaklaştık. Bir buçuk kilometrelik bir, e, yolumuz kaldı. Zaten az kaldı yani. Şuradan da dönüş yaptık mı istasyona varıyoruz. Şöyle ileri yapınca biraz daha yakın şey yapıyor. Böyle ileri geri. İşte kornamız var. Az önce yaptım, gördünüz mü bilmiyorum ama pencereyi falan da açabiliyoruz böyle. Hatta koltuktan bile kalkabiliyoruz yani üçgenle, sadece bir mıh gibi kalmıyoruz burada. Kalkıyoruz, diyelim, gezebiliyoruz treni. Ama tabii kontrolün bizde olması lazım ki çünkü neticede bir sorumluluğumuz var. Tren kullanıyoruz yani. Hızı şöyle düşürdük. Ee, frende olacağım ben de. Evet bak kırmızıya döndü. Bir anda diyor ki hızını düşür kardeşim. Şöyle düşürelim, o istediği hıza geçelim. Tamam. Evet, üç yüz metre kaldı. Bakalım tam yerinde durabilecek miyim? O da ayrı bir soru. Şöyle arttırdım iyice. Tam yerinde duramayacağım sanırım da. Bir dakika. Şu freni şey yapayım. <laughs> Tam ucunda durdum ya. Nasıl becerdim bunu? Neyse. Olur olur, öyle olur. Sonuçta her gün tren kullanmıyorum ben. <laughs> Görsel kalite güzel bu arada. Hani bir tren simülasyonuna göre çevre detayları, araç detayı, N P C'lerin detayları, hani güzel, ışıklandırması falan gayet başarılı. Şimdi usul usul yanaşayım.
Tamam. Böyle yeşile doğru <laughs> geleceğiz artık. Saydı mı? Saymadı mı? Yani biraz daha şey yapmak lazım. Kusura bakmayın dostlar. <laughs> Yani dediğim gibi buna bir alışmak lazım tabii. Alışmadan oturunca böyle oluyor. Nasıl yapacağını bilemiyorsun.
Notbremsung.
Tamam. Şimdi oldu. Diyor ki kapıları aç. Kapıları. Heh. Dur. Ha, iki tarafı da aç.
Türen geöffnet.
Açtım.
Schließvorgang eingeleitet.
Nice work. Tamam mı şimdi? Ne diyor? Full application. Ha. Tamam, bunu böyle aldık. Bunu da off'a getireceğiz. Tabii öyle direkt şey yaptık deyip inmiyoruz trenden. Üçgene bastık. Evet, kapımızı açtık. Selamünaleyküm. Umarım yolculuktan memnun kalmışsınızdır. <laughs> Ha, trende yürüyeceğiz, pardon. Şöyle. Vay, güzel trenmiş. Güzel trenmiş. Gerçekten. Üf, adamın hızlı yürümesi de gerçekten <laughs> fena. Burası ekonomi. Economy. Ha, trenin diğer ucuna mı gidiyorum şu an? Sanırım öyle oluyor. Aa, nasıl koşuyorum? <laughs> Oğlum çok hızlı hareket ediyor. Trende bu kadar hızlı ilerlenir mi ya? Şuna bak. Ha, pardon. Uyuyup kalmış. Birader. Evet, geldik Frankfurt. Burası Frankfurt.
Ben bu uyuyan adamı nereden biliyordum da kalktım geldim te buna kadar. Başka var mı? Trende yürümeye devam et. Peki. Oturdum. Ha, şimdi bu taraftan mı şey yapacağız? Pardon. Önce bunu ileriye alacağız. Forward. Kapıları kilitle diyor. E tamam, kapılar kilitli zaten. Ya şimdi kapanıyor.
Schließvorgang eingeleitet.
E az önce de zaten kapalıdaydı kapı. Ha, şu an boş treni boş treni şey yapacağım. altı yüz metre öteye, bunu da çok hızlandırdık. Şöyle yüzde elli ile gideceğim. elli bir olsun hadi. Çok hızlanınca durması zor haliyle, yani simülasyon olunca öyle zank diye duramıyorsunuz. Baya gerçekte nasılsa öyle uzun sürüyor durması. Yayın dışı bir denerken hızlıydım. Bir anda fren yaptım. Kaç kilometre ötede durdum yani. Aklınızda bulunsun. Şu an böyle düşük hızda. Evet, buraya trenimizi park edeceğiz sanırım.
Notbremsung.
Asıl durduk durduk tam durduk tam durduk, nokta atışı. Good job. Ne demek? Gayet başarılı. Şimdi başka bir isteği arzusu olacak mı yoksa direkt bitiyor mu?
Kupa geldi. Ha, bitiyor direkt. Evet, performans bizim hızımız yani olduğu kadar hız limitleri. Bazı yerlerde tabii hız limiti bir anda düştüğü için ben de geç kalmış olabilirim bazı noktalarda ama grafiğe uymaya çalışmışım yine. Evet dostlar, şöyle main menü diyelim. Yani başka trenlerden de göstermeye bence gerek yok. Niye gerek yok derseniz zaten aşağı yukarı hepsi aynı. Ben size güzel bir tane tren gösterdim. Burada Training Center var. Buradan gerekli eğitimi alıyorsunuz zaten. Tutorial'ı var. Burada Quick Play, işte dediğim gibi ben az önce buradan şey yaptım. Burada Timetable kısmı var. Biz bu senaryoyu yaptık. Bir tren seçiyorsunuz ve sonra işte seçtiğiniz trenin, bak bunun mesela güzergahı böyleymiş. kırk beş dakika diyor. Böyle böyle mevzular. Bunu seçiyorsun. Bunda hiçbir şey yokmuş <laughs> mesela. Şu zor olan da bunda da bir şey yok. Bu. Bak bunda dört tane farklı güzergah var. Keyfinize göre siz artık seçersiniz. Ben size şöyle tek bir sefer sürmüş ve göstermiş oldum. Ee, kontroller zaten gözüktüğü üzere. Bazı trenlerde tabii daha fazla tuş oluyor. Her trenin kontrolü aynı değil. Hepsinde farklı simülasyon olduğu için tabii ki. Ee, farklı farklı kullanımları mevcut. Videoyu kısa tutmak, e, adına bu videoluk benden bu kadar diyelim dostlar. İzleyip eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeniler, yorumlar çok önemli. Abone değilseniz abone de olursanız <laughs> beni çok mutlu edersiniz. Seviliyorsunuz. Başka oyunlarda, başka canlı yayınlarda, başka başka ilk bakışlarda, oyunlarda, diğerlerde görüşeceğiz tekrar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.